Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz Erkan Meriç üzüntüsünü fanlarıyla böyle paylaştı. Arkadaşlar, Erkan Meriç bizlerle bir videosunu paylaştı ve çok üzgündü. Bunu yüzünden anlayabiliyorduk ve böyle yazmıştı. Uykularım haram oldu, gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu, zalim geceler dedi. Ve arkadaşlar, bundan sonra olanlar oldu. Fanları Erkan Meriç'in ne kadar üzgün olduğunu anladılar ve fanları da Erkan Meriç gibi çok üzüldüler. Erkan Meriç'in neden üzüldüğü hakkında henüz bir haberimiz yok. Ve arkadaşlar, bunun hakkında bazı araştırmalar yapıyorum. Erkan Meriç hakkında yepyeni bir videolar paylaşacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağ olun arkadaşlar.